Merhaba sevgili arkadaşlar. Fosforlu Akademi'nin YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Şu an anlatı durağındayız. Geçen hafta Türk Edebiyatı'nın ana dönemlerinden bahsetmiştik. Bugünkü konu başlığımız Türk Edebiyatı ana dönemlerindeki ilk dönemdir. Yani Sözlü Edebiyat dönemi. Sözlü Edebiyat dönemi bilinmeyen bir tarihte başlamıştır. Ancak bitişi on birinci yüzyıla tekabül etmektedir. Atlı göçebe kültürünün izlerini taşımaktadır. Ölüm, yiğitlik, savaş, aşk konuları işlenmiştir. Şam, Kam, Baksı, Ozan diye adlandırılan bir takım sanatçılar bulunmaktadır. Bu sanatçılar kopuz adı verilen sazları ile çeşitli eserler okunmaktadır. Hece ölçüsü kullanılmış, yarım kafiye kullanılmış, anonim, yazarı belli olmayan eserlerdir ve burada öz be öz Türkçe kullanılmıştır. Şimdi bu dönemin eserlerini inceleyecek olursak. Koşuk. Koşuk, kopuz eşliğinde sığır denilen sürek avlarda söylenen lirik, doğaya özgü şiirlerdir. Kafiye şeması A A A B, C C C B ve D D D B şeklindedir. Yedili hece ölçüsüyle kullanılmıştır. Sagu. Yu adı verilen ölü törenlerinde ölüm acısını hafifletmek için, yani bugünkü ağıtlar gibi söylenmiştir. yedi ya da sekizli hece ölçüsü kullanılmıştır. Kafiye şeması koşunkine benzer A A A B şeklindedir ve bilinen en eski sagu Alper Tunga sagusudur. Sav, atasözleri denilmektedir. Atasözlerimiz ilk defa Divan-ı Lügat-ı Türk kitabında eserinde bir araya getirilmiştir. Destanlar. Destanlar doğal ve yapay destanlar olmak üzere iki gruba ayrılmıştır. Destan, toplumu derinden etkileyen savaş, kıtlık, afet ve benzeri olayların olağanüstülükle abartılarak anlatıldığı manzum, uzun hikayelerdir.
Dediğimiz gibi doğal ve yapay olmak üzere ikiye ayrılmıştır. Doğal destanlar gerçekte var olan bir olayın milletin dilinde yüzyıllar süren bir anlatımdan sonra ozan tarafından kaleme alınan eserlerdir. Önemli doğal destanlara gelelim. Romanya Hint kültürüne aittir. Igor Rus, İlyada Yunan, Odessa Yunan, Şehname İran, Gılgamış Sümer, Oğuzkan Türk, Ergenekon Türk ve Manas'da Kırgız kültürüne aittir. Yapay destanlara gelecek olursak, herhangi bir olaydan yola çıkarak bir ozanın destan kurallara göre oluşturduğu destanlardır. Kayıp Cennet İngiliz edebiyatına aittir. Yazarı Milton'dur. Doğal destanların aksine yapay destanların yazarlarını biliyoruz. Yazarı Milton'dur. İnsanın cennetten kovuluşunu ve Tanrı şeytan mücadelesini anlatmaktadır. Kurtarılmış Kudüs İtalyan kültürüne aittir. Yazarı Tasso'dur. Haçlı seferlerinde Kudüs'ün kurtarılışını anlatmaktadır. İlahi Komedya İtalyan kültürüne aittir. Yazarı Dante'dir. Dante'nin öteki dünyaya yedi günlük yaptığı bir geziyi anlatmaktadır. Çılgın Orlando gene İtalyan kültürüne aittir. Yazarı Aristo'dur. Hristiyan ve Müslüman savaşlarını anlatmaktadır. Üç Şehitler Türk kültürüne aittir. Yazarı Fazıl Hüsnü Dağlarca'dır. Kurtuluş Savaşı kesitleri burada görülmektedir. Çanakkale Şehitleri Türk kültürüne aittir. Yazarı Mehmet Akif Ersoy'dur ve yeniden Kurtuluş Savaşı kesitleri görülmektedir. Şimdi Türk destanları, Türk doğal destanlarını inceleyecek olursak, Saka Türkleri destanından bahsedelim. Birinci destanımız Alper Tunga destanıdır. Alper Tunga destanında Türk-İran savaşlarıyla Alper Tunga'nın yiğitlikleri abartılarak anlatılmaktadır.
Şu destanı vardır. İskender ile Türkler arasındaki savaşlar ve hükümdar Şu'nun yaptığı yiğitlikler anlatılmaktadır. Hun Türklerine gelecek olursak bir ve tek Oğuz Han ya da Oğuz Kağan destanı. Hun hükümdarı Mete yiğitliklerini, yiğitliklerini, ülkesini genişletip oğulları arasında nasıl bölüştürdüğünü anlatan bir destan çeşididir. Göktürk destanlarına gelecek olursak bir. Bozkurt, iki. Ergenekon destanı. Bozkurt destanı, savaşta yaralanan bir Türk'ün dişi bir kurt tarafından kurtarılması, korunması ve Türklerin bir kurt ile çoğalmasını anlatır. Ergenekon destanı, bir yenilgi sonunda Ergenekon'a çekilen Türklerin orada çoğalıp bir demir dağı erittikten sonra ölçülerini alıştırdıkları ve orada yaşadıkları destanı konu edinir. Uygur Türklerin destanı, Türeyiş ve Göç. Türeyiş destanı, Uygur halkının üç kızını insanoğlu ile evlendirmeye uygun bulmayarak Tanrı'nın kızlarla evlenmesi ve Uygur Türklerin ise bu aileden çoğaldığını anlatır. Göç destanı ise Türklerin kutsal taşı Çinlilere vermeleri üzerine Tanrı tarafından cezalandırılması ve Türklerin kuraklıkla başa çıkmalarını anlatan bir destan türüdür. Bugünkü konumuz sözlü edebiyat dönemiydi. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, Fosforlu Akademi Instagram ve Fosforlu Akademi Twitter'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Başarılı günler dileriz.